I C T Medya T V'den herkese günaydın. Ben Selenay Şenol. Sabah gündemiyle karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemindeki konuları görüşmek üzere toplanacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Aile Haftası dolayısıyla çevrim içi olarak düzenlenecek pandemi döneminin aile yaşamına etkisi ve aile içi ilişkiler programına katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, TUSAŞ Kavşağı açılış törenine katılacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Mart ayına ilişkin kısa vadeli dış borç istatistiklerini açıklayacak. Twitch Türkiye dahil olmak üzere Afrika, Asya, Avrupa, Amerika ve Orta Doğu'daki bazı ülkelerde abonelik ücretlerini düşürdü. Yılın üçüncü çeyreğinden itibaren bu ülkelerdeki abonelik ücretleri kullanıcıların yaşadığı ülkeye ve ödeme yöntemine bağlı olarak hesaplanacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayesinde gerçekleştirilen Covid on dokuzun kırılgan sektörlere etkisi webinar serisi devam ediyor. Covid on dokuzun tekstil sektörüne etkileri webinarı bugün saat on dörtte Zoom platformu üzerinden gerçekleştirilecek. Kayıt için gerekli linke Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı sosyal medya adreslerinden ulaşabilirsiniz. Döngüyü Tasarla Çark etkinlikleri kapsamında üretimde dönüşüm stratejileri webinarı düzenleniyor. Vestel Ventures Yönetim Kurulu üyesi Cengiz Ultav ve Bosch Türkiye C E O'su Steven Young'ın katılacağı webinar yarın saat yirmi birde başlayacak. TÜYNAP eğitimleri kapsamında online olarak düzenlenecek Yatırım Alacak Pitch Deck Nasıl Hazırlanır etkinliği yirmi yedi Mayıs e, Perşembe günü saat on dörtte başlayacak ve on beşte sona erecek. Zoom platformu üzerinden gerçekleştirilecek etkinliğe detaylı bilgi ve kayıt için ODTÜ Teknokent'in sosyal medya hesaplarını ziyaret edebilirsiniz diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.